Doğa bir savaşın cephesi olamaz. Doğaya zarar vermek bir savaşın cephesi olamaz. Hangi politik, hangi ekonomik, hangi askeri amacın olursa olsun doğa bir cephe olamaz. Çünkü bu savaşı kazandığında kaybedeceksin. Böyle de bir şey var.
Tabii ki. Tabii ki öyle. Ya işte onu diyorum.
Yani bu hangi amaç?
Gerçekten böyle o kadar şey can sıkıcı durumlar ki ya. Başka düşünemiyorum ya, sürekli şey teyakkuz halindeyim. İnsanlar da öyle gerçekten yani buranın halkı, herkes ne olacak, kimdir, nedir bunlar? Hepimiz bir soru işaretlerinin içindeyiz. Biz elimizden geleni yapacağız ya. İnşallah kısa zamanda son bulur. Bu turizmi tabii doğrudan etkileyecek ama sadece turizmi değil.
Hı hı.
Her şeyi doğrudan etkileyecek.
Yani evet. E, şimdi annem de bugünlerde şeydeydi, Antalya'daydı zaten. Bakalım bir yayına katılmak <laughs> istemişti. Evet. Merhaba anne.
Merhabalar.
Evet.
Alperen'cim ciğerlerimiz yanıyor oğlum. Ne oluyor böyle?
Ya işte konuşuyoruz biz de Halil'le onu konuşuyoruz ama ne olduğunu anlayamıyoruz ki sevgili teyze. Çok enteresan durumlar yani.
Peki o Kaş Kalkan Fethiye oralar nasıl?
Her yerde var.
Göcek
Her yerde var şu anda. Yani saat sekiz dokuz gibi açıklama yaptılar.
her yerde var değil mi?
yüz on iki bölgeden bahsediyorlar. yüz on iki tane yangın var bölgede.
Çok kötü. Çok kötü. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu da yüz on iki tane ayrı yangın.
Hakikaten ciğerlerimiz yanıyor.
yüz on iki yangın ne demek ya? Bu sehven çıkabilecek bir şey.
Ya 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 maalesef ciğerlerimiz yanıyor.
Zaten,
Yani
zaten dediğim sehven olmadığını çok net biliyorum. Ben biliyorum yani. Yakaladık ki adamların molotoflarını yakaladık.
Oo. Alperen bizim boyutumuzda değil ama yani biz o bitkilerin boyutunda olsak e, hayvanların seslerini duyabiliriz yandıklarında ama o bitkilerinde o feryatlarını, figanlarını onlar bize Allah'ın dilsiz emanetleri. Herhalde insanlar onların yanıyoruz diye çıkardığı sesleri duysa herhalde biraz e, beşerlikten öteye geçerler, insan olmaya çalışırlar. Yıkıyorlar şu anda gökyüzü ne kadar çıkıyor arş-ı alaya çıktı o sesler.
Yani sadece insanı, şey, özür dilerim, hayvanı, bitkiyi düşünmesinler, insanları da düşünsünler. Çünkü evler yandı, canlar gitti.
Tabii ki, tabii ki.
Yedi kişi, yedi kişi bizim bildiğimiz vefat etti.
Tabii tabii.
Ne yazık günah değil mi ya?
Ay şimdi ay canım, ay canım o çocuğu da çok üzüldüm. Yani hani insan bir noktada ay, eli var, ayağı var, koşar kaçar bir nokta hani kendini kurtarmaya çalışır ama o bitki hareket edemez ki.
Hayvanlar kaçamaz.
Hayvanlar da kaçamamışlar işte.
Nereye kaçacak?
Yani korkunç, korkunç bir şey yani korkunç diri diri yanmak. Ha insan diri diri yanmış, ha bitki diri diri yanmış, ha hayvan diri diri yanmış. Hepsi canlı. Hepsi canlı. Ve onlar bize emanet.
Hiçbirini gözet, hiçbirini gözetmeyen bir yapı karşımızdaki.
Maalesef, maalesef.
İnşallah bulunur, yakalanır da hep birlikte hesap soralım istiyorum ya.
İnşallah, İnşallah, İnşallah.
Çünkü hesap sorulacak o kadar çok şey var ki.
Turizm biraz harekete geçmişti. Motive, yani bizim ekonomiyi motive eden, harekete geçiren sektörlerden bir tanesi. Ama maalesef bu ket vurdu, çok kötü bir ket vurdu diye düşünüyorum.
Ya turizm odaklı olduğunu düşünmüyorum ben. Onu Halil'le de konuştuk. Yani bu kadar plan yapacak adamlar değiller gibi. Bunu yapan insanın çünkü bir düşünme strateji strateji yetisi yoktur bence. Yani öyle ben gideyim Türkiye'nin turizmine e, zarar vereyim stratejisindeki bir adam bile değildir.
Hı hı.
Eğer stratejisi olan bir adam böyle savaşmaz. Böyle düz, e, terörist, hain, öyle tipler bu karşımızdakiler ya.
Tamam. Tamam.
Hiçbir şeyi gözetmeyen. Hiçbir kural
Baştan beri izleyememiştim. Bundan sonra devam edeceğiz. Hadi başarılar. Ben çıkıyorum.
Hı hı.
Sevgiler, selamlar.
Tamam.
Hoşça kalın.
Tamam.
Başarılar.
Görüşmek üzere. Evet. Yani Alperen gerçekten de bu e, hani sen dediğin gibi söylenecek e, bir şey değil. Yani gerçekten insanın e, ne kadar e, üzüldüğümüzü, ne kadar e, kendimizi kötü hissettiğimizi anlatacak bir söz değil. Yani bir söz yok yani daha doğru bir söyleyişte. Peki e, sivil halkın yangınla mücadelesi ne durumda? Biraz anlattın ama bir de o başlık üzerinden konuşalım.
Herkes elinden geleni yapıyor abi ya. Gerçekten herkes savaşıyor. Nöbet tutuyor, yangın yani müdahale etmeye çalışıyor. Elinde ne varsa işte artık.
Hı hı.
Hayvanlara yardım etmeye çalışıyor. Evler yanıyor, evler söndürülmeye çalışıyor. O kadar çok mücadele var ki. Bir tane iki tane değil. Yani. İnsanlar elinden geliyor. Bizim insanımız öyle abi. Yapıyor. Yani kendi şeyi olmasa, kendine çok uzak bile olsa yani insaniyet ya natura, insan naturası zaten rahatsız oluyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yapmadan duramıyor.
Hı hı.
Kim durabilir ya? Senin karşında bir tane ağaç yanıyorsa elinden geleni zaten yani insanlar da yapıyor. Biz üstümüze düşeni yapıyoruz abi.
Hı hı.
Tek, tek beklediğim, beklentim de işte yakalansınlar. Kimdir, nedir, ne değildir. Bu ortaya çıksın. Diğer konular beni hiç ilgilendirmiyor. Yani biraz başlıktan da saptık. Sen de kusura bakma. Çok canım.
Estağfurullah yok.
O turizme falan da girmek istemedim yani.
Hı hı.
Buradaki konu çünkü çok kritik abi. Biz daha uzun uzun seninle çünkü turizmi konuşuruz.
Hı hı.
Tabii ki direkt direkt etkileyen zaten insanlar az çok anlıyor. Biz doğa satıyoruz insanlara. Doğal güzellik satıyoruz. Güven satıyoruz.
Evet.
Rahatlık satıyoruz. Bunların hiçbiri olmadı mı zaten direkt etkileniyoruz. O ayrı bir şey ama bu sadece turizm değil ki abi ya. Hayatımızı, insanlığı, çocuklarımızı, onlar, onların çocuklarını doğrudan etkileyecek konu.
Maalesef. Ve yani bir daha yerine gelmeyecek, bir daha olmayacak. Hayvanlar öldü, bir daha gelmeyecek. İnsanlar, şey, insanlar öldü, bir daha gelmeyecek. Canlı bitkiler öldü ve onların yerine yenisinin çıkması da yani belki bundan bir sonraki nesle denk gelecek. Yani yirmi yirmi beş yıl sonra olacak.
Tabii. Ama öyle yirmi yirmi beş yıl sonra belki doğa kendini toplayacak. Eğer yeni yeni yerler yanmazsa. Çünkü durmuyor adamlar ya.
Evet.
Durmuyor. Hala mesaj geliyor. Şurada da çıkmış, burada da çıkmış. Küçük küçük alanlarda. Ya devam ediyorlar bir de cesaretle.
Hı hı. Maalesef.
Enteresan yani.
Gerçekten çok kötü. Gerçekten çok çok kötü. Yani söylenecek o kadar çok şey var ki, o kadar çok şey var ki söylenecek bir şey bulamıyorum. Çünkü söylenecek milyonlarca şey var. Bu aralarından hangisini seçeyim de onu söyleyeyim diye. Yani fark ettiysen ben de cümle kurmakta zorlanıyorum. Yani
Yayın oldu ikimiz için de ama yani farklı konular olduğu için yani yüzümüz çok gülemiyor.
hı hı,
Kusura da bakmasın kimse ama
aynen öyle. Aynen öyle.
bu çok keyifli değil ama söylememiz lazım.
Yani hı hı,
Yani buraya uzak olan insanların da bir şekilde artık tepkilerini koymaları ya toplumsal bilinci biraz daha arttırmamız lazım özellikle bu konuda. Şu an bayağı tepki göstermemiz lazım ya bir şekilde.
hı hı,
Bu işi noktalamamız lazım. Devletiz biz, koca Türkiye devletiyiz. Çözeceğiz yani. Hep beraber devletiyle, insanıyla hep beraber çözeceğiz.
hı hı. Evet.
Bak, yok, kimseye yaramıyor.
Şimdi
Teröriste de yaramıyor, Türkiye'de yaramıyor, işte hiçbir etnik gruba da yaramıyor.
hı hı.
Kimseye yaramayan bir şey. Bunda da <laughs> birlik olamazsak zaten işimiz çok zor.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi e, yerine çam değil zeytin ekilmesi konusunda ne dersiniz diye bir soru var. Yani çamla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Ona bakmıştım. Çam zeytinden daha çok oksijen üreten bir ağaç. E, ama zeytin ağacı da öyle hani söylenildiği gibi kolay kolay yanmayan bir ağaç değil. Hatta e, dün bir
Yandığında sönmeyen bir ağaç o da.
Ha, yandığında da sönmeyen bir ağaç. Hatta dün Facebook grubum bir Facebook grubunda bu konuyu tartışıyorduk. Yo, altta yorumlarla bir biri yorum yapıyor, bir biri yorum yapıyor. Bir zeytin üreticisi bir abimiz geldi. Yani zeytin dedi öyle sön- söylenildiği gibi kolay kolay yanmayan bir ağaç değil. Hatta dedi yandı mı dedi çok da kolay dedi söndürülemez dedi şey. Zeytin için içe dedi yanmaya devam eder. Ama dedi zeytinin bir özelliği vardır. Ölmez dedi. Bir şekilde ölmez. Yani o kökler yeni bir filiz verir demişti şeyde. Zeytinin tek avantajı budur. Ama dedi zeytin ağacında çıkacak bir yangını söndüremezsin. Çünkü içi yağlı bir ağaçtır demişti.
Evet, mümkün değil.
Yani o yüzden de e, çama oranla daha kolay yanar. Çamın bir avantajı şu. Bugün okuduğum bir yazı vardı.
işte hani yanan bölgelere ağaç dikmeyi düşünüyorsanız dedi dikmeyin dedi. Çünkü buradaki ağaçlar dedi zaten hani Akdeniz bölgesinde yangın çıkma olayı dedi yani binlerce yıldır olan bir şey. Oranın ağaçları artık o yangınlara adapte olacak şekilde evrimleşmişlerdir. Örneğin Akdeniz çamının kozalağı dedi çekirdek kısmı kolay kolay yanmaz demişti. Yani şu anda dedi binlerce tohum yangında zarar görmemiş olarak dedi toprakla buluşmuş durumda. Onun yerine dedi o bölgenin dedi çevresini sarıp o bölgeye girişi çıkışı yasaklayıp doğanın orada kendini işte toparlamasına fırsat vermek gerekir diye böyle bir botanikçi bir e, bilim adamı açıklama yapmıştı.
Güzel bitirmiş. Fırsat vermek gerekir demiş. Doğa zaten kendini bir şekilde yeniliyor da fırsat bari verir.
Hı, en azından fırsat vermek. Yani önemli olan dedi o yangın sahasının dedi çevresini kapatıp giriş çıkışa izin vermemek. Onun dışında doğa zaten orada kendini yeniler. Yani on beş yirmi yıl sonra orada yeniden hı, on beş yirmi yıl sonra yeniden çıkar ama o hani yok efendim işte e, çam yerine zeytin ekilmeli, şu olmalı, bu olmalı.
Yeniliyor. Bir şekilde doğa hep yolunu buluyor.
Hani o konuda e, herkesin söylediği bir şey var.
O kadar da hani çok teknik bilgimiz yok Halil. Yani e, botanikten çok çok da anlamam ama dediğim gibi biliyorum.
Hı hı,
Yani zeytinin çok zor söndüğünü biliyorum. Çamın da kolay yandığını biliyorum.
hı hı,
Hani zaten hani ağaçlandıracağımız alanlar gene tam büyük alanlar tabii de ne fark eder ya sonuçta yani oradan sıçrayıp gene çama sıçrayacak, yanına sıçrayacak.
hı hı.
Sonuçta etrafında gene ağaçlar olacak. Bilemedim ki ya, bildiğim konu değil, çok yorum yapmak istemiyorum.
Yani biz de hani ben de hani bildiğimi söylemiyorum.
Anladım değil yani.
Daha çok bilenlerin açıklamalarını e, iletiyorum fark ettiysen. Yani işte hani sonuçta botanikçi veya zoolog değilim ama hani insanların söyledikleri e, hani çamın da kendine göre avantajı var. İşte zeytinin kendine göre avantajı var. Diğer meyve ağaçlarının kendine göre avantajları var. Yani çamın avantajı en çok oksijen üreten ağaçlardan bir tanesi olması işte avantajı o. Yani kozalakları çevreye evet kurşun gibi yayılıyor ama zaten çamın özelliği o topu, tohumlarını çevreye yaymak için zaten o şekilde.
Tabii ona göre yaratılmış.
Hı hı.
Bilmesin insanını gibi yakacak. Ona göre yaratılmış.
Aynen öyle yani çamın kozalağı yansa bile kozalağın içindeki tohum yanmıyor. Yani o çamın kozalağının da öyle bir şey var, özelliği var. Ee, Bakalım yani önemli olan şu anda ilk aşamada hani bunlar sonra konuşulacak şeyler.
Yenileyebiliyor. Bilemedim. Zor bir soru oldu.
Yani oradaki doğanın kendini yenilemesi maalesef uzun sürecek. Yani az önce de seninle de konuştuğumuz gibi bugün gidip oraya hemen küt diye ertesi gün binlerce ağaç diksek bile o gene orman olmayacak. Çünkü önce bir o köklerin toprağa tutunması yıllar sürecek çünkü öyle veya böyle.
Evet.
Bu yüzden de
Ya bu planlamaları bir şekilde yaparız. Biz yapmazsak bizim çocuklarımız yapar.
hı hı, aynen.
Yani bir şekilde yapılır. Bunlar sonraki aşamalar. Biz şu önce elimizdekini bir kurtaralım da kalanları.
Hı hı, evet.
Bir kurtaralım, bir tane bir garantiye alalım yanmayan yerlerimizi.
Önce heh, kalan risk altındaki ormanları.
Ondan sonrasını konuşuruz.
Evet.
Yangın uçağı alırız. Ne bileyim e, ağaç işte zeytin dikeriz.
Hı hı.
Zeytin olmazsa çam dikeriz. Başka bir şey dikeriz. Bir şekilde planlanır bunlar. Yani çok zor konular değil.
Evet.
Ama şu konu sıkıntılı işte. Bunu aşmamız lazım.
Önce hı,
Çok hızlıca. Çok hızlıca.
o bölgede tehdit altında olan ormanları koruma altına almak. İlk aşamada yapılması gereken. İkinci aşama bu işin failleri her kimse bunları bulmak. Bunların arkasındaki beyni tespit edip buna karşı önlemler almak.
Tabii.
Bu beyinler bu ülkenin içindeyse onları da yakalamak. Bu ülkenin dışındaysa da onlara yönelik tedbirler almak ve ardından zaten doğayı kendiliğinden bıraksak zaten hiçbir şey yapmasak. Yani yapmamız gereken aslında şey oradan uzak durmak, orayı kendi haline bırakmak. Orası zaten kendi, doğa zaten kendini yeniler. Çünkü bu ülke, bu dünyada.
Gölge, gölge, gölge etme yeter diyor doğa yani.
Hı hı.
Sen gölge etme yeter bana.
Aynen öyle. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim hani e, tarihe, astronomiye de ilgim olduğu için söylüyorum. Bu dünya zaten altı kere yok olmuş tarih boyunca. Yani dinozorlar ortadan kalkmış.
Tabii.
Yüzlerce milyon yıl önce de zaten orman yangınları vardı. Dünyanın tamamının yandığı dönemler olmuş. Yani ama yine de doğa kendini toparlamış. Önemli olan sen bir oradan uzak dur. Yeter ki doğayı kendi haline bırak. Doğaya kendini toparlanma fırsatını ver. Ardından yap. Yani biliyoruz işte dünyaya dev bir göktaşı çarpmış. Bütün dünyayı yakmış zaten. E, doğa gene kendini toparlamış. <laughs> Biz yeter ki o fırsatı verelim bu şeye.
Yani tabii. Bizim insanımız mesela yangın konusunda bilinçli artık, eskisi gibi değil. Yani eskiden çıkan doğa şey yangınların çoğu insanlar kaynaklı.
Evet.
İzmarit atıyorlardı işte ne bileyim gidiyorlardı e, sen söyle mangal yapıyorlar bilmem ne ama yıllardır bu söylene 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 her insanın mutlaka kafasında var. Bu dikkat ediyor insan. Yani insan kaynaklı yangınlar baya baya azaldı tabii bu yakmalar hariç.
Hı hı,
Bu zaten çok organize bir şey. Mümkün değil. Ya bu kadar bölgede aynı anda çıkması etmesi falan filan mümkün değil. Biz yangın konusunda ya biz acı tecrübelerle her konuda Türk milleti olarak bilinçlendik. Yangın konusunda da bilinçlendik. Bakma. Dikkat ediyorum yani insanlar eskisi kadar ben, ben mesela arkadaşlarım şişeler varsa topluyorum, toplayanları da görüyorum.
hı hı,
İşte yakar eder falan.
hı hı,
Duyum aslında kalmış aklımda yakar. Yani o söylene söylene gelen bir bilinç oluşmuş.
hı hı. Evet.
Koruyorduk aslında. İyi koruyorduk ama işte bu hesapta yoktu.
Evet. Bu organize bir ihanet hareketi yani. Bu başka bir şey. Burada artık organize bir ihanetten söz ediyoruz yani maalesef.
Öyle Yani baktığım zaman da çok karşılığı yok haberlerde falan da bir şey göremiyorum yani.
Hı hı.
Bu yakalandı, bu yakalandı, bu bulundu, şu kaynaklı.
Evet.
Söylenti çok az var. İşte P K K'sı bilmem nesi.
Hı hı. Evet.
Söylenti boyutunda.
Evet.
Peki, yani söyleyecek son bir sözün varsa onları alayım. Ardından da e, katıldığın için teşekkür ederim.
Ya hayır. Keyifli keyifli yayınlar yapalım.
Hı hı.
Ee, Başka şey, ya turizmle ilgili iyi şeyler konuşalım istiyorum. Hep eleştiriyor gibi biliyorum ama eleştirmiyorum.
Yani.
Yapmamız gerekenleri söylüyorum. Eleştiri farklı bir şey.
Hı hı.
Hepimizi düşünüyorum.
Evet.
Eleştiri, kime eleştireyim ki? Eleştirecek kimse yok ortada. Biz bari elimizden geleni yapalım. Şöyle bir toplumsal bilinç.
Hı hı.
En azından bu konuda hep birlik olalım. Engelleyelim.
Evet.
Yanmasın ya. Ağaçlarımız yanmasın. İnsanlarımız, hayvanlarımız ölmesin. Hiçbir ideoloji, hiçbir siyasi amaç, ne bileyim hiçbir düşünce.
Doğru.
Bu yapıda insanlar da varsa vazgeçsinler ya, dinleyen eden olursa.
Gerçek.
Vazgeçsin abi, yapmasınlar, yazıktır ya. Gerçekten yazıktır.
Doğru. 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 Haklısın. Gerçekten de öyle. Gerçekten de öyle. Peki. Çok teşekkür ediyorum yayınıma katıldığın için. Gerçekten de. Hı.
Görüşürüz tekrar.
İnşallah bu, bu dönemlerde atlatacağız kısa süre içerisinde.
İnşallah, inşallah daha güzel ve daha keyifli, güle güle sohbet edelim.
Sağ olun. İnşallah. En kısa zamanda.
Peki, görüşürüz.
Peki.
Teşekkür.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Görüşürüz. Evet. Turizm işletmecisi Sayın Alperen Şen'le bölgedeki yangınları konuştuk. Tabii daha keyifli konularda konuşmayı isterdik ama maalesef e, öylesi bir süreçten geçmiyoruz. İnşallah kısa zaman içerisinde bu yaralarımızı da saracağız diye düşünüyorum. Ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Bunun dışında ülkece, milletçe hepimize geçmiş olsun diliyorum. Umarım kısa zamanda yaralarımızı sarmaya başlarız ve bu işin de faillerini yakalarız. Yayınımızı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar.